Herkese merhaba. Bayrak Gazetesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sadece sağlık haberleri hakkında konuşacağız. Haydi videomuza geçelim. Ateşli çocuğu soğuk suya sokmayın. Uzmanlar çocuklarda otuz sekiz dereceyi geçen ateşin mutlaka düşürülmesi gerektiğini belirterek sirke ile vücudu silmenin işe yaramadığını söylüyor. Ziyneti Kocabıyık. Yüksek ateşin Covid on dokuz en önemli belirtilerinden biri olması, ateş ölçümünün günlük hayatımızın bir parçası haline getirdi. Ateşle ilgili merak edilenleri Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları ve Bağışıklama Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Zafer Kurugöl'e sorduk. Ateşin vücudun enfeksiyona karşı geliştirdiği bağışıklık cevabının bir parçası olduğunu söyleyen Profesör Doktor Kurugöl, vücut ısısının yükselmesiyle vücutta bağışıklık sistemi aktive olur, bazı mikropların çoğalması durur veya azalır dedi. İşte ateşle bil-, bil-, ilgili bilmemiz gerekenler. Her yaşın ateşi farklı. Bebeklerde vücut sıcaklığı daha yü-, yüksektir. altmış beş yaş üstünde ise gençlere göre daha düşüktür. Vücut sıcaklığı ölçümün yapıldığı saate göre değişiklik gösterir. Sabah altı sıra sıralarında en düşük, akşamüstü altıda ise en yüksektir. Evet, bir ha, bu haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimize geçelim. Covid on dokuz aşısı yaptıranlara düzenli uyku önerisi. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Coşkun Usta, yeni tip koronavirüs Covid on dokuz aşısı yaptıranlara sağlıklı uyku önerisinde bulunarak sağlıklı beslenin, doğal mineral ve vit-, vitaminler alın dedi. Usta vaka sayılarının Toplumsal bağışıklık oluşana kadar virüsün etkinliğinin devam edeceğini söyledi. Kurallara uymanın ve aşılama çalışmalarının çok önemli olduğunu aktaran Usta, Covid on dokuzun şu an tedavisi olmadığı için tek umudun aşı olduğunu kaydetti. Usta mevcut aşıların faydasını arttırmak için çalışmalar yapıldığını belirterek şöyle konuştu. Bu alanda önemli bir tıp dergisinde yeni bir çalışma yayınlandı. Bu çalışmada aşının etkinliği arttırmak için yapılması gerekenler irdelendi. Grip veya hepatit aşılarında aşıyı yap-, yaptırdıktan sonra kişiler o, o gece ve ilk on gün içinde çok iyi uyurlarsa antikor sayılarının yanıtlarının çok daha güçlü olduğu ortaya çıktı. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videonun gelmesini isterseniz aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.